Recep'ciğim merhaba.
Hocam merhaba. Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, seni sormalı.
Hocam iyiyim. Biz bugün yine soru çözüyoruz.
O zaman sen iyiysen ben daha da iyiyim. Bugün Mudanya ve Lozan'la ilgili iki tane fıstık gibi sorumuz daha var. Hemen başlayalım Recep'ciğim. Bakalım neymiş onlar. Mudanya Antlaşması'nda yer alan İstanbul ve Boğazlar. Dikkat! T B M M hükümeti yönetimine bırakılacak. Bak, T B M M'ye bırakılıyor. Başka bir yere değil. Osmanlı'ya değil. Başka bir yere değil. Bu diyor neyi yani ne söylenebilir? Ya bu neyi gösterir? Bakalım. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. İşte bu arkadaşlar. Bakın diğer seçeneklere bakmayacağım ama A'yı açıklamam lazım. Arkadaşlar dikkat bakın. Hukuken sona ermek demek sana ait olan bir hakkı, diyelim Osmanlı'ya ait bir hak değil mi? İstanbul Osmanlı'nın başkenti. Yani kimin hakkı? Osmanlı'nın. Yani hukuken kime ait? Osmanlı'ya. Ama sen bunu aldın diyelim T B M'ye verdin. O zaman T B M'yi hukuken tanımış, Osmanlı'yı da hukuken yok saymış oluyorsun. Yani sosyal bilgiler literatüründe, sosyal bilimler pardon literatüründe ve siyasal bilgilerde, uluslararası ilişkilerde kullanılan bir ifade bu. O nedenle dikkat, hukuken sona erme önemli. Bakın bir de siyasi olarak sona erme var. Osmanlı siyasi olarak saltanatın kaldırılması sona erdi. Dikkat arkadaşlar. Burada yani Mudanya'da hukuken sona erdi. Bakın bu çıkacak demedi demeyin arkadaşlar. Peki Recep'ciğim hemen diğerine bakıyoruz. Lozan'la alakalı çok güzel bir soru var. Hemen takip et Recep'ciğim beni. Buna göre ne söylenemez diyor. Bakıyorum Lozan'da bazı başlıklar varmış. Neymiş bakalım o başlıklar? Boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Türkiye Boğazların her iki yakasında asker bulundurmayacak. Bakın Boğazlar bizim değil. Bir de Lozan'da asker de bulundurmuyormuşuz Boğazlar'da. Aman Allah'ım, yani Boğazları koruyamıyoruz. İnanılmaz. Kapitülasyonlar neymiş o? Adli, mali, idari, ekonomik aracılıklar içeren kapitülasyonlar kaldırılacak. Oh harika. Yani o başımızda bize en büyük bela olan kapitülasyonlardan kurtulmuşuz. Borçlar, Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletlerle Türkiye arasında paylaştırılacak. Türkiye'nin payına düşen borçlar taksitlere bağlanacak. Buna göre ne söylenemez? Bakalım. Türkiye'nin dış borçlarının belli esaslara bağlandığı söylenir arkadaşlar. Çünkü taksitler diyor zaten. Evet, belli bir şeye bağlanmış. Boğazlar konusunun Türkiye'nin egemenlik hakkını koruyacak şekilde çözümlendiği, işte bu olmaz. Bakın arkadaşlar, boğazlar bizim değil. Asker bile bulunduramıyoruz. Bakın yukarıda yazıyor. O nedenle cevap B. Bakalım C'ye. Türkiye'nin uluslararası hukuk sistemine göre hareket ettiği, evet bir anlaşma var ve buna uymuş. Evet, bir hukuk sistemi uluslararası. D'ye bakalım. Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını sağlamaya yönelik adımlar attığı, tam nerede biliyor musunuz? Tam olarak kapitülasyonların olduğu yerde ekonomik bağımsızlık var arkadaşlar, dikkat. Nerede bir kapitülasyon görüyorsan gözlerin ekonomik bağımsızlık arasın. Deme de deme yavrum. Recep'ciğim bitirdik.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, abone de olmayı unutmayın.
Öptüm Recep'ciğim.